Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Bu Halil birader, brother birader, Petkim ne biçim hissediyor? Acaba lanetlenmiş mi diyor. Lanetlenmişse kıyamete kadar adam olmaz diyor. Sizin yorumunuzla birlikte tavan yapan hisse en az 5 veya 6'ya kadar çekilmeliydi. Şimdi ben bir kere 5-6 demedim. Hani 3-5 yıl ne zaman piyasa isterse, ne zaman karları iyi gelirse o zaman 4.20 önce, sonra 5.70, sonra 9. Ama bu dedim karlar iyi gelince dedim. Şimdi benim video çekmemle bu hisse gitmedi. Kuş taşa değdi. Ben üçgen gördüm. Üçgen formasyonu deyin YouTube'a. 3-5 tane teknik analiz videosu izleyin. Üçgenlerin ne kadar işe yaradığını görürsünüz. Üçgenlerin sihri yani öyle diyelim. Benim videomda video çekerken daha video yayınlanmadan haber düşmüş KAP'a. Bu sağlık ürünlerine yönelik ürün satışları devam ediyor. Zam yapılmıyor diye. Aslında zaten onun ham maddesini daha önce de yapıyorlardı. Onu piyasa işte kullandı. Ucuzladığı için yukarı çekti. Hatta ben hani o haberi görmediğim için 3.30'dan hemen sattım. Çünkü kısa sürede o karı görünce sattım. Ertesi günde 3.65 açtı. Şimdi <clears throat> ben yorumladım diye hisse gidecek diye bir şey yok. Birincisi bu. İkincisi 5-6'ya gidecek bir ekonomik verisi yok. Üçüncüsü ekonomide bilgilerinizi geliştireceğinize hisseleri doğru analiz edeceğinize, önce temel olarak sonra teknik olarak doğru analiz edeceğinize onun bunun ağzına bakıyorsunuz. Hisseye doğru değer biçemiyorsunuz. Doğru değer biçemeyince de işte ben aldım sattı, bu lanetli niye gitmiyor gibi batıl düşünceler geliştiriyorsunuz. Bakın hisseler benim senin yorumuna göre hareket etmez. Bu işi bilenlerin, parası olanların isteğine göre hareket eder. Tamam, onlar bazen ya da 50-50 diyelim. %50 piyasayı kandırmak için, piyasaya istediği gibi para kazanmak için aşağı yukarı yaparlar ama %50 de Ekonomik verilere göre hisseyi şekillendirilir. En azından böyle bir yorum yapalım. Onun için şimdi bir Petkim'e bakalım. Petkim gerçekten hani 5-6'ya gidecek bir ortam var mı? Birlikte karar verelim arkadaşlar. Ben bu bakın halk yatırım hisse şeyi sitesi kantitatif bunu halk yatırım yazıp indirirseniz bakın en üstte yazıyor telefonunuza. En azından buradan bir ön bilgi edinin diye bakın 5-6 tane video çektim arkadaşlar. Ya bu iş gerçekten temelden yoksun olmuyor. Rastgele hisse alırsanız o zaman ya çok beklemeniz lazım ya da zararla iş yaparsınız. Şimdi bu Petkim nasıl bir şey arkadaşlar? Bir bakalım. Bakın ben hani o gün sadece teknik uyuluğu için çektim. 2 günde %20 yaptı. Ben de olsa yine satardım yani. Bu yukarı gitmeyeceği anlamına gelmez. Dediğim gibi piyasa yani bu malzemeyi üretiyor haberini biraz daha fiyatlayabilir. 4200'e kadar da götürebilir. Onu ben bilemem. Ama şimdi skora baktığınız zaman bakın bir yıldır çok bir şey değişmemiş. Niye olduğunu az sonra izah edeceğim size. Fiyatı 3.46'ya göre bu yorumlar tabi. Herhalde dün 3.46 aldım. Bakın öz sermaye karlılığı %18. Aslında güzel yani, çok iyi. Fakat net kar düşük. %7, 6.97 yuvarlıyorum %7. Kar bu sermayeye göre düşük olunca FK'sı 9 oluyor. Yani bu fiyatta bile 9 FK, 9 yılda kendini amorti eder. FAVÖK 7.71. Bunu pek yorumlayamıyorum. Halka açıklık oranı arkadaşlar %44. Ödenmiş sermayesi işte şunu diyorum. 2 milyar 112 milyon. 2 milyar ödenmiş sermayesi var. Bu 2 milyara göre karının da 2 milyar olması lazım ki yıllıkta hisse başı 1 TL kar olsun. Bu karı düşüktü. Biraz sonra bakarız. Şimdi bakın piyasa değeri ne arkadaşlar? Şu an 3.44'e göre 7 milyar 300. Peki öz kaynakları yani defter değeri demek ne demek? Öz kaynakları 4 milyar 859 milyon. Bu duruma göre PD'si ne? 1,5. Yani zaten ederin burada bile ederin 1,5'undan işlem görüyor.
Yani piyasa diyebilir ki ben bunu 2'ye de çıkarabilirim, 3'e de çıkarabilirim. 5'te 1 fiyatına Halkbank gibi işlem gören hisseler varken bunu satarım. O daha ucuz. Yani bu 1 liralık hisseye bu PD'yi öğrenin. 1 lira. Bunun özü bu. Burada ne yazıyorsa 1,5 mu yazıyor? 1 liralık hisseye 1,5 lira veriyorsunuz. Yani şu an hisse 3,5 olduğuna göre bunun ederi zaten hesaplayabilirsiniz de arkadaşlar. Şey olarak kendiniz de hesaplayabilirsiniz de mantığı burada. 1,5'a bölün. Ederi neye geliyor? 2.2 olsa değil mi? 3.300 olur. 2.300. Bu hissenin olması gereken fiyat ederinde işlem görürse 2.300. Şimdi 2.300 olan bir hisseye 3,5 veriyor. Sen hala 6 olmasını bekliyorsun. Tamam, piyasa isterse yapar. Ama dediğim gibi 5'te 1 fiyatına işlem gören hisseler varken adam bunu niye 5'e çıkarsın? Adam satar tabii ki. Bu PD bu demek. FK 3 FK'dan 2 FK'dan işlem gören varken 9, yani 2 yılda kendini yaptığı karla amorti edecek hisse varken 9 FK'dan işlem göreni niye daha çok götürsün? Bakın net kar büyüme oranı görüyor musun? Eksik. Net karda azalma var. Bakın bu basit şeylere bir bakın. Bunlar neden önemli? Şimdi daha ayrıntısını da göstereceğim. Evet. Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Bakın satışlar ne olmuş? Çeyreklik bazda solda gördükleriniz net satışlar. 1 milyar 100'den 2 milyar 794 milyara çıkmış. Yani neredeyse %300 artmış. Fakat FAVÖK yani faiz öncesi kara baktığınız zaman bu pek bir şey değişmemiş. 3 kat artmamış. Bakın daha önce 450'ye kadar çıkmışken ne zaman bu? 2018'in 6. ayında. Bak muhtemelen bakalım orada hisse 5200'dür. 5700'e gittiğinde oradaki karı budur işte. Daha sonra nereye? 41'e kadar düşmüş. 311'e kadar tekrar çıkmış. Düşüp iniyor. Bakın burada 500'e gitmiş. Bu FAVÖK sürekli değişiyor. Dolara göre, petrol fiyatına göre değişiyor. Şimdi burada niye böyle oluyor? Bakın brüt kar marjı diyor. Yani faiz ve diğer giderler öncesindeki kara baktığınız zaman bakın daha önceleri 2017'de mesela %26 ile brüt kar var. Şimdi 2'ye kadar düşmüş.
Gördünüz mü? Yani petroldeki fiyat dalgalanmaları bunun karını oynak yapıyor. Karı bir %25 oluyor. %26 oluyor. Bir %3 oluyor. Yani neredeyse aldığı fiyata satacak. Şimdi bu son bir yıldır da bakın karlar düşmüş. Yani kar düşünce hissede gitmiyor. Faaliyet giderleri marjı. Bu uzun uzun bunları hepsini çözmeniz lazım. Yani öyle rastgele ben hisse aldım düştü. Hisse sattım yükseldi. Öyle olmuyor. Bakın geçen sene zaten durumu kötüymüş. Sermayesinin %54'üne kadar borçları çıkmış, net borçları. Şu an biraz 48'e düşmüş. Yani yatırım yaptığı için borçları artıyor. Şimdi sen bu şeyi incelemeyi bilmeden bakın 2018'de 5.47'yi göstermiş. FK'sı 10'a çıkmış o zaman. PD'si de 3.61'e çıkmış. Ne dedim size? Orada dünkü videoda da söyledim. İşte yeni bir şey devreye alınmıştı. Star rafineri miydi neydi? O beklentiyle hisseyi 5.70'e kadar götürmüşlerdi. Fakat karları düşüktü. İşte bunu akıllı yatırımcı sattı, düşürdü. Yani siz 8-10 liraya gideceğini beklerken onlar sektörel analiz yapıyor. Yani petroldeki dalgalanmaları görüyor. Karların düşeceğini analiz ediyor. Onun için satıyorlar. Bizimkiler gidecek. Ya neye göre gidecek? Şimdi sen bu analizi yapamadan hisseye gidecek dersen hep batıl bir şeye yapıştırırsın. Yok lanetlenmiş, yok ben aldım diye düştü. Onun için şey yapmayı öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Temel analizin kurallarını öğrenmeniz lazım. Yani hisse analiz etmeyi öğrenmeden ancak sövüp sayarsınız. Başka yapacağınız bir şey yok. Şimdi bu Petkim özelinde bunu açıkladım ayrıntılı. Demek ki temel verilere bakacağız. Defalarca söylüyorum. Benim Twitter hesabıma girin bakın. Diyorum karları artarak gelecek ise. Bakın bu cümle önemli. Siz bunu sanki ben slogan olsun diye, reklam olsun diye söyledim mi zannediyorsun? İşte örneği Petkim. Karları düşüyor. Hisse 5.70'ten 2.70'e düştü. Ha, bu kriz var diye düşmedi. Krizden önce de 3.20'ye gelmişti yani. Bu kriz de hatta şu an yukarı çıkıyor. Neden? Petrol düştüğü için buradan kar yazar diye şu an önden önden fiyatlıyorlar. Dediğim gibi bakın uçtu.
Şu an Bollinger bandının üstüne attı. İşte bakın orta Bollinger bandı 3.10'du. Ben onun altındayken analiz ettim. Günlükte bile alıveriyor. Onun üstüne atınca da şeye çekti. Ha burada ne olur? Daha ben teknik analize o kadar bilmiyorum. Dediğim gibi <laughs> 4.20'ye kadar maksimum gideceği yer buralar. Çanak tamamlamaya giderse o da 4.15 4.20. Tepesi burada işte. 4.21. Buraya gider çok çok. Daha fazla bu ortamda gitmez. Hangi ortamda gider? Karı 2 milyar gelirse 7 lira olur. Kâra bakın. Yıllık karı 2020'de 2 milyar 100 olursa 7 FK'da işlem görürse 7 lira olur. Bu iş kâra göre hareket ediyor. Bakın zaten haftalıkta da kendini belli ediyor. Gördünüz mü? Direnci zaten Bollinger bandı 3.68. Oradan açtı. Ondan sonra da aşağı verdi. Şu an 3.20 ile 3.70 arası oynayacak bu aralar. Bu orta Bollinger bandının üstüne atması lazım haftalıkta. Haftalık uzun vadeli bir yükseliş olması için. Bir de şöyle bakın olaya. Bakın 1 liraymış 2012 2013'te. Ya 1 liralık hisse, tamam mı? Sürekli şeye gelmiş. 5.70'e kadar yükselmiş. Olumlu her şeyi fiyatlamış. Ederinin 3 katına çıkarmışlar. 3.77 idi. Hatta 4 katı diyebiliriz o PD'ye. Şimdi hem grafik olarak bunu görüp hem de PD olarak hem de karları düşünce karları artarak devam etseydi buradan da 8'e giderdi. Ama o karları düşünce dolardan, faizden, petroldan neyden kaynaklanıyorsa bilmiyorum. Onun faaliyet raporunu okuyup orada sebepleri yazıyor. Onu da okursam bu video 2 saat olur. Yani diyorum ki araştırın, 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 sektörel analiz yapın. Hissenin geçmişine bakın, teknik analiz öğrenin. Yani bu kadar basit, bakın merdiven gibi yukarı gitmiş. Burada deli gibi satmışlar bak. O sürekli düşüş trendine girmiş. Hem karlar düşmüş. 3.20'ye kadar gelmiş. Zaten 4.20'ye zor şey şurada 5 8 bu ne bu? Kaça gitmiş aslında? 5'e gitmiş gibi görünüyor. Aslında bu daha yüksek miydi? Şurası kaç lira? Evet, o Star Rafineri hareketiyle 2018 birinci ay.
O hareketin dün de söyledim. Faaliyet raporunda yazıyor. Bilanço etkisi %2. Yani bazı haberleri piyasa kullanıyor. Bu 1 liradan alıp hisseyi 6 liraya getirenler ya az bir para değil ki. Yani şuradan bakın arkadaşlar, 2014 90 kuruş. 2014 birinci ayda. 2014. 2018 birinci ay. 2014, 2015, 2016, 2017, 2000 4 yıl ya. 4 yılda 6 kere 9 54. 6 kat gitmiş. Ya şimdi kafayı çalıştır kardeşim. Sen hangi şeyi 4 yılda 6 kat prim yapabiliyorsun? Yani hangi ticarette, hangi gayrimenkulda, hangi dolarda? Sen düşünmüyor musun bu haberleri kullanıp bunu satarlar? O Star rafineleri açılacağını bilen akıllı yatırımcılar, büyük fonlar diyorum. Yok diyor. Büyük fon götürmezse kim bunu götürecek yani? Bunun milyonlarca lotu var. 90 kuruştan 5-700'e getiriyor. Seni rafineriyle kandırıyor, eline veriyor. Ederin 4 katından düşürüyor. Şu an ederin 1,5 katı. Olması gereken fiyat zaten 2.400, 2.500. Yani bunun fiyatının yukarı gitmesi için o öz kaynaklarının 2 milyar yıllık, 2-3 milyarlık karlarla sürekli artması lazım. Bakın <coughs> Egen niye sürekli yukarı gidiyor? Niye 1 liradan 750 liraya gidiyor da bu işte 5-6 liradan geri geliyor? Ya Ege'nin sermayesi düşük. 3 milyondu. E adam 350 milyon kar ediyor bir yılda. Onun öz kaynakları katlayarak gidiyor. 3 milyondan öz kaynakları 650-700 milyona gitmiş şu an. Karları dağıtmasa çok acayip bir temettü veriyor. 2018 için 40 lira verdi. 2019 için 53 lira verdi. 44 lira vermişti 2018 için. Bakın 100 lira orada temettü verdi. 100 lirayı vermese öz kaynakları şu an 1 milyonu geçmişti. Zaten milyarı geçmişti Ege'nin. Bununki ne? Öz kaynakları 5 milyar, kağıt 7 milyar, 7,5 milyardan işlem görüyor piyasada. Yani öz kaynakları 10 milyar olacak ki bu hisse 5 lira ederi olsun. 15 lira olursa 7,5 lira ederi olur. Yani bu hesap kitabı bilmeden Ben aldım düştü. Lanetli, cart curt ya, ben buna sinir oluyorum hakikaten ya. Bakın bunun altında da aynı şeyler yazıyor bak. Sermayesi 2 milyar etti. Kar 800 milyon. 800'ü 2'ye bölün. 4. 40 kuruş kar ediyor hisse başına. O yüzden şu an FK'sı 9'da. Anlatabildim mi? 40 kuruş değil de 1 lira kar etseydi, ben bu 800 milyon yerine 2 milyar 100 kar etseydi yıllıkta 1 lira olurdu karı, 7 FK olurdu. Daha o zaman ancak normal olurdu. Ancak normal diyorum yani. Sanayi firmalarının 7 bana göre tabii. Siz 10 deyin 20 deyin bilmiyorum. Herkes kendine göre bir. Ben 7 yılda kendini amorti eden hisseyi karlı sayıyorum, ucuz sayıyorum, normal sayıyorum. 7 yıl üstü pahalı sanayi firmalarında, teknolojilerde bu 15 oluyor. O bir türlü şeylerde hani kar çok çok artarak gelecekse hani FK önemli değil ama stabilse, yani karın çok çok iyi gelme gibi bir ihtimal yoksa 7 FK üstü bana pahalı geliyor. Çünkü dediğim gibi 40 kuruş bunun hisse başına karı var. Sen bunu 4 liraya aldığın zaman 10 yılda kendini amorti ediyor. O bir taraftan bedavaya olan hisseler varken satar onu alır. Peki niye gitti? İşte dediğim gibi teknik uygun olduğu için aldılar. Dün geri verdiler. Hadi şuna halka açıklık oranına da bakalım. Piyasada kaç lotu var? Bunun altında da yazmıyor. Halka açıklık oranı. Ha, %44'ü halka açıksa 800-900 milyon lotu var. O yüzden bunu büyükler istemese, hatırladım halk yatırımdan halka açıklık oranını 880 milyon lotu var. Hatta 1 milyar lot da olabilir. Tam 2.2 milyar 112 milyonu alırsanız %44'ünü kaç lotu var oradan çıkarabilirsiniz. 900 milyon 1 milyar lotu var. Bunu büyükler hani çok büyük bir beklenti varsa şu an mesela bu temizlik maddelerinin ham maddesini üretiyoruz diyor. Oradan çok acayip bir satış varsa, oradan kâra uçarak gelecekse tamam alıp 4-5 lira yapabilirler. Yok. Küçük bir şeyse de %3'lük 5'lik bir artışsa da çok bir şey beklemeyin. 4200'ü geçmez yani. Ne zaman geçer? Dediğim gibi yıllar karı o %20 brüt karları, net karları %20-30'a çıktığı zaman açar. Ya ben hisse analiz ediyorum.
Karı %60-70 brüt karı. Net karı %30-40. Ne? Koza altın. Onu bile verirken o ederinin 1,5 katından işlem görürken bunun karı %5, bunun 7-8 lira olmasını bekliyorsunuz. Evet. Teknik analiz zaten hedef vermedim. Ne dedim? Canını istediği zaman. O yüzden canı istediğin zaman ne demek? Sen istediğin yerde al sat. Öyle uçuk kaçık şeyler bekleme her seferinde. %10'u 22 günde buluyorsun. Bankada bunun için 2 yıl bekleyeceksin. Bunu beğenmeyip hala yukarı gidip %20 yukarıdan 2 gün çıkmış hisseyi yukarıdan alırsa zarar edersin. Alım satım yerini öğreneceksin. Bak şuna Koza yeni yeni bunun üstüne attı. Evet. Gelmiyor işte. Ya. Büyük City'nin Doç'un alması lazım bunu. Gitmesi için. O 30 milyon lot var. O sattı mı senin yaptığın yorumların, yaptığı analizlerin hiçbir anlamı yok. Bakın bunun sermayesi 152 milyon, karı 1 milyar 767 milyon. PD'ye bak 1.59. FK 5. O biri FK 9'du. Yani bu kar sermaye oranına baktığın zaman sen ne görüyorsun? Bu 60 lira, o 5 lira. 60 lira 5 lira önemli değil. Ne önemli? FK önemli, PD önemli. O öz kaynaklarına göre kaç katından işlem yaptığını, yaptığı kara göre kaç yılda amorti ettiğini gösteriyor. Şu iki büyütemiyorum. FK, PD iki rakamı öğrenmeden borsadan iyi yatırımcı olamazsınız. Evet. Bu analiz ettiğim hiçbir hisse alım satım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinizi geliştirin. Saçma sapan batıl inançlardan kurtulun. Like atın. Herkes bu işi öğrenerek yapsın. Çok zor bir şey değil. Bu kadar emek veriyoruz. Bir like atın arkadaşlar. I like you. Seni seviyorum. Like nerede? Like'ı bilmiyorum diyor. Bazıları like'ı da göstereyim arkadaşlar. Ben de teknoloji özürlü olduğum için şey değil. Sıkıntı değil. Like işte bunlar like bu işaretler. Videonun altındaki bakın şu like işte. Şuna bastığınız zaman like oluyor. Altına da eline sağlık diye şöyle bir yorum yazarsanız, şöyle aşağı kaydırırsanız aha yazma yeri de burası. Yani geleceksiniz. Çok uzadı video ya. Ha, şuraya da yazacaksın. Eline sağlık, devam et. Ha, bu kadar. Güzel kardeşim. Ha, paylaşım olsun hadi. Ha, bu kadar. Bunu yazdın mı işte yorum yapmış olursun. Bu video ön plana çıkmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alım satım tavsiyesi değildir.